Kadir Gecesi günü kayıtlara geçen ilginç anlardan biri de buydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ali Erbaş, Hulusi Akar ve Saadettin Ökten. Dikkat ettiyseniz hepsi aynı merak dolu ifadeyle Hattat Hüseyin Kutlu'nun eserini izliyordu. Peki Erdoğan'ın Mukaddes Emanetler Dairesi'ne teslim ettiği bu esere dair ne biliyoruz? İstanbul Mushafı adındaki bu çalışma, Kur'an-ı Kerim'in el yazması formu. 15 asırlık İslam tarihini ve İslam coğrafyasını merkeze alan çalışmada asıl amaç İslam sanatlarına katkı sunmak. 10 ciltlik eserde Asr-ı Saadet döneminin, tarihte yer edinmiş İslam devletlerinin, Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın üslubunu görmek mümkün. Hattat Hüseyin Kutlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teklifi üzerine 8 yılda İstanbul Mushafı'nı hazırladıklarını, kağıttan mürekkebe varıncaya dek kullanılan her ürünü kendilerinin ürettiğini, çalışmanın her aşamasında 66 kişilik bir ekibin olduğunu söylüyor. 66 kişilik bir ekiple çalışılması da tesadüf değil. Ebced hesabına göre 66, Allah'ın 99 isminden Celal'in karşılığı. Kitap hamurunun hazırlanışında Mekke, Medine, Semerkant, Kudüs'ten getirilmiş dut ve gül dalı, kitap boyasında da Hz. İbrahim'in doğduğu mağaradan, Hz. Eyüp'ün kuyusundan çekilen su kullanılmış. Hattat Kutlu, bu eserle Kur'an-ı Kerim'in etrafındaki medeniyet örgüsünü göstermeye çalıştıklarını, asıl hazinenin keşfedilmesini arzuladıklarını söylüyor.